Pazar günü televizyona çıkacakmış ise.
Senin en sevdiğin? Safiye ablam da en sevdiğin huy.
Vallahi en sevdiğimiz elli seneden beri evliyiz işte. Başka sevdiğimiz de.
Kavga gürültü gidiyor hayat.
Ha, aynen öyle işte.
Ya e, iyi de kırk beş yıllık evlisiniz.
Kavga gürültü hayat devam.
Kavga gürültü olsa bu kadar nasıl?
O kadar olur da bir evin tuzu biberi.
Böyle kadınlara evliliği uzun sene sürdürmenin bir formülü var mı? Söyler misin?
Yok be. Saygı, sevgi, ne bileyim ben.
Kaç saat çalışıyorsun tarlada?
Kendi isteğime göre.
Ha, biraz neşe olsun diye.
Ne, ne, ne zaman canım isterse o zaman bırakıyorum.
Bakmadan olmuyor zaten değil mi Safiye abla?
Zaten az önce geldik.
Öyle mi?
Hı hı.
Öyle. Güzel bir söz söyle bakayım Hamdi abi.
Ne söyleyeyim hayatım, bırak yeter.
Bir türkü, bir türkü söyleyecek senin için. Yukarıda dedi ki ben gideyim.
Anlamaz ki o türküden.
Aa.
Hiç duymadım ben bu saate kadar.
Bu zamana kadar hiç türkü duymadım.
Vallahi duymadım.
Hamdi abi utandır bizi.
Demin ne söylemiştim?
Gel şöyle, beni ilgilendirmez. Bak evet değerli izleyiciler, şimdi kırk beş yıllık evliliğin hatırına ilk defa hayatında evin bahçesinde Safiye annem için Hamdi abi bir türkü patlatacak efendim. Söz mikrofon Hamdi abide.
Yaylanın çimenine da gel beline beline, gel beline beline, gel beline beline. Yavrum kurban olayım şalvarının enine, şalvarının enine oy. Duman aldı dağları, ben aldım yaylaları, ben aldım yaylaları oy. kırk beş seneden beri seninle uğraşırım, seninle uğraşırım oy. Çiçekçi Erol Kaya açtın başıma bela, açtın başıma bela oy. Duman aldı dağları, ben aldım yaylaları, ben aldım yaylaları. <laughs> Yalan dünya be.
Bir dakika, sen demin ne dedin abla?
Yeter yeter.
On para ver, on parayla verdin, yirmi parayla alamıyorsun elinde.
Alamam. Bir de hep aynı türküyü mü söylüyor?
Ee, başka bir şey bildiği yok.
Öyle mi abi?
Aynen öyle abi, ne bileyim.
E peki sen ona hiç söyledin mi?
Yok çok biliyorum da.
Ben bilmem, ben hiç anlamam o işten.
Ya sen ona hiç türkü söyledin mi? En son ne zaman seni seviyorum Hamdi dedin?
Hiç demedi hayatım ömür boyunca.
Sen ona sen.
Ben zaten demedim.
Allah Allah.
O dedi mi da ben diyeyim?
Hiç demedin mi Hamdi abi ya?
Dedim demem mi ya?
Bir dersen abi.
Vallahi demedi.
Bak yeme, ben çıktım hadi.
Bana bak, televizyona çıkacağız.
Söyle tamam hadi abi. Hadi bir söyle bakayım.
<laughs> Tüh, rezil oldum.
Ya hadi hadi yürü hadi git. Git başımdan.
Hadi abi seni seviyorum desene.
Seni seviyorum hayatım benim, aşkım.
Hadi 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 hadi. Millet öyle herkesin içinde olmaz, gizli olur o işi.
<laughs> Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Vay, herkesin içinde olmaz gizli ordu. Değerli izleyiciler, oldukça neşeliler, oldukça keyifliler. Ee, ikisine de yürekten teşekkür ediyoruz. Çok güzel fasulyeler, ağaçların dipleri bellenmiş, gübreler atılıyor. Yolculuğumuz en iyisi gezmek Sapanca'da devam ediyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Değerli izleyicilerimiz, En İyisi Gezmek programında Yakalı Köyü'nde Nezahat ablamız evlilikle ilgili, mutlulukla ilgili, genç yaşta, erken yaşta ve huzurla ilgili, genel olarak aileyle ilgili açıklamalarda bulunacak. Sosyal mesafemizi koruyoruz, bir buçuk metre ve tarihi evin önünde sözü Nezahat ablaya bırakıyorum. Şöyle ülkemin insanlarına ülke mikrofonlarıyla bir sosyal mesaj verir misin ablacığım?
Sosyal mesajım şu. Erkekler çok anneniz de ya annenizin yaptığı şeyleri hanımınızdan beklemeyin. Anneniz çalışmıyordu zamanında. Anneniz evdeydi, her işi yapıyordu. Hanımlarınız işe gidiyor. Hanımlarınızdan çok aşırı şey bekleyip de sonra strese girmeyin. Eve gel sen de çalışırsın, o da çalışırsa eve gelince salatanızı yiyin. Şu ufak tefek işlerinizi çocuğun bakımını yine size yardımcı olun. Bak olmazsanız sonunda hüsran oluyor. Hepsini hanımdan beklerseniz. Bir öyle. Ondan sonra yaş farkı iki, beş, altı fazla yok.
Yaş farkı kaç olmalı?
En fazla beş, hadi bilemez altı, yedi de olabilir. Daha fazla olmasın.
E sekiz dokuz gidiyorsun.
Sekiz, dokuz da şöyle. Erkekler şimdi çok parasız da olursa, küçük olursa parası olursa kadınlar onu da kaldıramıyor. İlla azıcık paralar olsun diyor. Tamam öyle diyoruz hanımlar da. Siz öyle diyorsunuz da yaş farkı çok olunca da bir saat öyle de anlaşamıyorsunuz. Siz yine
Yani mutluluğun sırrı ne?
mutlusu, he, kadınlar mutlu, mutluluğun sırrı şey, anlayış, sabır, ondan sonra geçim ehli olmak, azıcık öyle kocan şitti miydi, azıcık içeri git, işi, işine gör, çamaşırın neyi varsa onlar topla.
Mutluluğun sırrı ne? Kafayı karıştırma.
Sağ, e, alıngan olma. Çok ondan sonra çok şey alışverişi çok şey kocanın alamayacağı şeyleri bekleme öyle. Ne alacaksa, neye gücün yetiyorsa sen bilirsin, kadınsın. Ayağın yorganına göre uzat. Çok şey dersen bak hüsranı şey dersin. Ama niye öyle söyleyeceğiz, bu hüsran değil de.
O zaman
E ondan sonra dur dur.
dur dur ha, dur dur.
Hadi dur.
Başka?
Başka işte böyle ne diyeyim ki? Gelin yok misafir getiriyor.
Bir dakika.
Yok şey yerine göre anası da gelecek, kardeşi de gelecek. Yok misafir getiriyordu, yok anan geliyordu, yok bacın geliyordu. Onlar problem yapmayın. Oğlan siz anası bacısına konuşmazsa bak size, size şey, o kendi üzülür sizi de üzer. Bak ben size söyleyeyim. Vallahi daha ne diyeyim ben size yani.
Millet mesajı alsın diyorsun.
Millet mesaj atsın öyle şey yapmayın tamam.
Sosyal medyayla aran nasıl?
He, sosyal medyayla aram yok. Benim işim iş, benimkisi iş. Bulaşık temizlik.
Instagram'la aran nasıl? Facebook, Twitter.
Yok yok hiç yok onlar bilmiyorum. Mesaj bile atmayı bilmiyorum vallahi kusura bakmayın.
Enişteyle nasıl anlaşıyorsun?
Oo enişteyle dört dörtlük çünkü benden önce iki kişi anlaşamamış. Onlar ayrılmış. Ben geldim.
Sabırlı olduğumdan, böyle şiir olduğumdan kocamına.
Sen nasıl mutlu ediyorsun enişte? Sende niye huzuru bulmuş?
Ben de huzur seksen yaşında daha hiç kimsenin yürüyemediği yolları yürüyor. Hiç kimsenin, gel, benim eşime yaşıtları bastonla geziyor, benim eşim sapasağlam. Niye? Beni mutlu şey, onu mutlu ettim ondan. Niye? Hep sabır.
Sabır.
Sabır gösterdim. Öyle şeyler, onun işi alamayacağı şeyler çok fazla beklemedim.
O zaman şuradan son olarak, şuradan son olarak ülkenin evlenecek olan gençlerine, genç kızlarına ve erkeklerine mesajını söyle annem.
Az aza kanaat ettim. Ha. Ha. E, şey biraz sabırlı olun, çok şey de. Yok düğün yapacağım, şu kadar cihiz al, şu kadar bilezik al. Onlar yok artık. Onları siz gitmeyin. Aza kanaat edin. Onlara deyin ki çok anası babasını, bak, görümceyi çok dırdırla, onları çok kafaya takmayın. Ben dedim vallahi ben diyeceğim bunlar. Şimdi işte kocanız gene çok kocanız gitme dediği yere gitmeyin, çok gezmeyin. Çok gezen iyi olmuyor, evde eve zaman ayıramıyor çoluğa çocuğa.
Alışverişle ilgili?
Alışverişle ilgili kocanızın bütçesini bilirsiniz siz. Ona göre şimdi çok da aşırıya kaçmayın.
Evet.
He ondan sonra.
El salla o zaman.
Haydi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.